Baş ağrısıyla başlayalım. Baş ağrısı temelde üçe ayrılıyor. Primer baş ağrısı, migrenin içinde bulunduğu grup, gerilim, migren ve trigeminal, kümele paroksismalin içinde bulunduğu grup, nevraljiler ve sekonder baş ağrılar. Yani mesela kibas yapan başka nedenlerden dolayı hastanın başı ağrıyor. Sakı oluyor, başı ağrıyor. Menenjiti oluyor, başı ağrıyor. Bunlar sekonder nedenler diyelim. Gerilim en sık görülen baş ağrısı, böyle tülbent bağladığın yerde biparietal basınç tarzında pulsatil olmayan hakikaten bir baş ağrısı var. Hastada o gerilim tipi baş ağrısı yoklar baş ağrısı diye anlatırız biz. Hastada bulantı, kusma, fotofobi, fonofobi, burun akıntısı, göz yaşarması gibi bulgular olmaz. Dikkat edelim, yoklardır. Gerilimde hiç güzel bir bilgi yok. En sık olması dışında. Hatta ben ne diyorum? O kadar yoklar ki TUS sorusu da yok henüz buradan. TUS sorusu bile sorulmadı. Çünkü sorulabilir tek özelliği en sık olması. Hepimizin başımızda hissettiği, günümüzdeki eforu kısıtlamayan, günlük hayatımıza devam ettiren saçma sapan basit baş ağrısı gerilim baş ağrısı. İşte o nedenle çok sık ama hayata engel olmadığı için pek de bir önemi yok. Esas günlük hayatı en çok kısıtlayan, normalde ikinci en sık gözüken ama günlük hayatı en çok kısıtlayan baş ağrısı migren. Çok önemli. Migren tanıma dikkat, çok değerli. Tekrarlayıcı, saatler süren, dakikalar saatler meselesi baş ağrılarında çok önemli. Temel bilgi küme ve paroksismal hemikrania temelde dakikalar sürüyor ama migren saatler sürüyor. TUS sorusu vardı bir tane. Oradan da bu bilgi de çok değerli. Biz migrenin tek taraflı olmasına alışığız ama bilateral olmasının önünde hiçbir engel yok. Bunu da kaçırmamak lazım. Zonklayıcı karakterde günlük işleri, yani eforu kısıtlayan, eforla artan ve beraberinde bulantı kusmayla beraber fonofobi, fotofobiye dikkat etmek lazım. Yani hasta sessiz ve ışıksız bir ortamda dinlenmek ister. Lütfen kaçırmayalım. Ortalama dört yetmiş iki saat arası süren baş ağrıları vardır dedik. En sık gözüken migren aurasız migren. Yani şunlar yok. Altta gösterdiğimiz meseleler yok. Aurasız migren. Aura işte nörolojik semptomlar, atağın geldiğini gösteren nörolojik semptomlar, en çok da aşağıda gösterdiğimiz ışık çakması, ışık hüzmesi gibi bulgular. Ne diyorlar bunlara? Sintilasyon skotomu.
Demek ki en çok aurasız migren ama ağrı olursa da en çok sintilasyon skotomu, vizüel auralar, görme alanında auralar karşımıza çıkıyor dedik. Şimdi çeşitleri var migrenin. Baziler migren mesela klasik baş ağrısına arka sistem bulguları eşlik ediyor. Arka sistem bulguları deyince vertebrobaziler sistemin beslediği akla gelmeli. Mesela cerebelluma bağlı vertigo, ataksi ve disartri önemli. Disler olur cerebellum problemlerinde. Dismetri, disdiadokinezi söyleyeceğiz onları. Nistagmus olur. Gene arka sistem vestibüler nükleusu beslediği için vertebrobaziler arteriyel sistem çınlama eşlik eder. Baziler migren şıklarda geçebilir. Birebir bir önemi yok. Migren artı üçüncü kranyal sinir felci olursa hastada oftalmoplejik migrenden bahsederiz. üçüncü kranyal sinir palzisinde midriyazis, pitozis ve diplopi olur. Detaylarını ileride söyleyeceğim. Evet, auralı migren tipleri az önce söylediğim şeyler var burada. Bunlar daha nadir gözüküyor. En sık gözüken sintilasyon skotomu ama onun dışında şıkları doldurabilecek, primer soru olmayacak migren çeşitleri var. Çünkü bunlar nadir dedik değerli arkadaşlar. Migren hastası o zaman fotofobi, fonofobi, fonofobiyle gelecek, bulantı kusması olacak, başın yarısını çoğunlukla ama bilateral de olabilecek, baş ağrısı olacak, saatler sürecek, ataklar haline gelecek. Genelde de kadın hasta olacak. Böyle bir hasta geldiği zaman en uygun ilaç genelde serotonin agonistleri. Atak esnasında arkadaşlar triptan, sumatriptan, nortriptan, tonla triptan var çünkü tonla hasta var. Hepsi H T bir D üzerinden etki ediyorlar. Bunu bilmek lazım. En uygun ilaç bu. İlk tercih genelde basit ağrı kesiciler oluyor. Ama onunla hastanın ağrıları genelde geçmediği için, migren hastası kronik bir hasta olduğu için temelde ne alıyor? Triptanı hemen çakıyor kendine. Dikkat etmek lazım. Retroperitoneal fibroz yapan migren ilacı metiserjit. Peki profilakste ne kullanalım? Bunlar sık atağa giriyorsa, sık atağa girmesinler diye ne verelim? Onun cevabı da propranolol. Beta blokerler, bakın kümede ilk tercih profilaksi soruldu. Migrende ilk tercih profilaksi henüz sorulmadı. Dikkat edelim. Amitriptilin ağrının olduğu her yerde kullanılan bir, bir trisiklik antidepresan. Türkiye'de üç tane büyük trisiklik antidepresan var. İmipramin, klomipramin ve de amitriptilin. Üçünün de antidepresan özelliği dışında kullanıldığı atipik özellikleri var. Onlardan amitriptilin ikisi ağrı işte. Fibromiyalji de başta olmak üzere birçok ağrıda kullanılabiliyor amitriptilin. Migren ağrısında olduğu gibi dedik. Devam ediyoruz. Potansiyel tuz sorusuydu bu. Migrende profilaksi, beta bloker veyahut da amitriptiline dikkat etmek lazım. Evet, bir de alt başlık vardı. Trigeminal otonomik baş ağrıları. Kim var burada? Küme.
Paroksismal, hemikranya ve S U N T. S U N T'un açılımını birazdan söyleyeceğiz. Özellikle burada hast ağrının süresi, cinsiyeti, burada net bir ayrım olmadığı için cinsiyet ve zamanlama ağrı süresi anlamında önem kazanabilir. Küme, klasik küme sorularında ne veriyor bize? Genelde erkek hastada dakikalar süren şiddetli baş ağrısı. Her zaman tek taraflı, göz etrafında ortaya çıkan ve beraberinde otonom disfonksiyon bulguları olan sempatik parasempatik sistem problemlerine bağlı burun akıntısı, göz yaşarması ve terleme artışı, epizodik küme baş ağrısı kümelenmiştir. Arkadaşlar hastalık yılın belli periyotlarında ataklar halinde gelir. Yılın, zamanın belli dönemlerinde